Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Arkadan topu çalmaya çalışıyor değil mi? Rakip sana gelmiyor. Orada durabilir miyiz? Bir pozisyonu anlatayım.
Orçun hocam V T R'de.
Orçun. Bu değil Orçun. Şurada. Dur. Şu anda Kenan'ın rakibe doğru herhangi bir gidişi var mı?
Yok.
Kimin rakibe doğru gidişi var? Cilobo, Djilobodji'nin. Peki Djilobodji ne yapmak niyetinde? Topu çalmak niyetinde. Topla oynamak niyetinde. Ama topla oynayabiliyor mu beyaz krampon? Yoksa kırmızı krampon mu oynuyor? Soru bu. Bak kırmızı krampon çok net oynuyor topla. Peki Djilobodji'nin ayağı nereye gidiyor?
Aşil tendonuna doğru gidiyor sanki.
Gidiyor ve onun devamında da zaten bakın sadece o krampona gittiği yere bakmayacaksın bu pozisyonu. Başka nereye bakacaksın? Bu gidişle zaten sol bacağa doğru da senin illaki bir temasın olur ve bu temas da sağa doğru yıkar. Esas temas da oradan geliyor. Bak pilota gelelim şimdi. Yani hem bu ayak darbesini görüyorum ben, o beyaz kramponun darbesini, ama bak siyah ayak, siyah kont, siyah çorap, siyah şort ve beyaz ayağa baktığımız zaman da oyuncunun düşmesiyle beraber aynı bir aksiyon var.
Pilota gelelim Orçun.
Doğal bir aksiyon. Çünkü o hareketin aksiyonu bu olur.
Devam edelim.
E bu pozisyonda penaltı olması gerekir. Çok net. Bak topla oynayamadın. Topu çalamadın. Topu çelemedin.
Bu açıdan
Kime girdin kayarak? O açı güzel. Bravo. Or oradan da gelsin.
o açıdan hakemi göreceğiz çünkü.
Heh.
Bakın hakeme. Evet hocam.
Evet.
Hakem görüyor mu burada? Rıdvan Hoca görmeyeceğini söyledi.
Görme ihtimali çok zor.
Görme ihtimali zor dedi. Evet.
Çok zor. Ama ne yapman lazım? O zaman biraz daha açını genişletmen lazım. Sola doğru gitmen lazım. Açıyı genişletip bakman lazım. Şimdi diyeceksin ki hocam var,
Var. <laughs> Niye devreye girmedi?
var niye devreye girmedi?
Hocam video yardımcı hakem Yaşar Kemal Uğurlu.
Evet.
Bu karşılaşmanın video yardımcı hakemi Yaşar Kemal Uğurlu olunca, liste gelince aklıma hemen geçen sezonki o tartışmalı Ersin'in kırmızı kart gördüğü pozisyon geldi ve Gaziantep Beşiktaş maçı.
Evet. Bravo. İki haftalık atama yapıyoruz değil mi? Üç haftalık. Yaparsın genelde ligin ilk haftası. Bütün hakemlere maç verebilmek.
Evet.
Peki soruyorum ya, Ümit Öztürk geçen hafta nerenin var hakemiydi? Beşiktaş maçını. Ertesi hafta şey. Ya ne gerek var? Bir sürü maç var. Elin sıkışmadı daha ya. Dediğin çok doğru. Yaşar Kemal Uğurlu. Akıllarda taze, daha Türkiye'deyiz ya. Geçen sene bu maçı yönetmiş Gaziantep Beşiktaş maçını ve biraz da sıkıntılı geçmiş. Ersin kırmızı kart görmüş, biraz olaylar büyümüş. Bak bugün herkes geriliyor işte. Ümit Öztürk, Yaşar Kemal Uğurlu. Çocuklarımızı da korumak zorundayız. Merkez Hakem Kurulu olarak. Yarın başka bir maça verirsin. Beşiktaş maçına da farklı bir maça verirsin ya.
T R T Spor ekranlarındaki Bünyamin Gezer'in maç yorumları buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fatih Terim'i şok eden Gedson gerçeği. Gedson Fernandes Benfica maçlarında kadroya alınmıyor. Portekiz ekibi oyuncuyu elden tutacağını ifade etse de hiç şans verilmemesi kafa karışıklığına neden oldu. Galatasaray'dan yapılan yedi milyon euroluk teklif de reddedildi. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde olmasından dolayı önceliğini siyah beyazlara verildiği iddia edildi. Terim önceliğin Galatasaray'da olduğunu düşünüyordu. Fakat bu gelişme can sıktı. Gedson Fernandes'in Galatasaray için rafa kalktığı söyleniyor. Siyah beyazlar bir Eylül'de Şampiyonlar Ligi listelerinin verileceği tarihe dek transferi bitirmeye çalışıyor. Bu sebeple Kara Kartal Gedson transferinde de gaza bastı. Beşiktaş'ın bir kiralama teklifi yaptı. Benfica'nın da buna sıcak baktığı da iddia edildi. Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek Gedson'un daha fazla gelir gelme ihtimaline karşın öncelik Beşiktaş'a verildi. Benfica Devler Ligi'nden ötürü Beşiktaş'a sıcak bakıyor. Galatasaray peşin ödemeli olarak Gedson için tam yedi milyon euroluk net teklif yaptı. Buna bonuslar dahil değil. Ancak Benfica bu teklifi geri çevirdi. Portekiz ekibi Gedson'dan on beş on altı milyon euro seviyesinde gelir bekliyor. Beşiktaş da Sassuolo ile anlaştı. İşte Kaan Ayhan'ın geliş tarihi. Beşiktaş Kaan Ayhan bombasını patlatmak üzere. Transferinde şampiyon olan Beşiktaş bir önemli takviyeyi daha bitirmeye hazırlanıyor. Serie A ekiplerinden Sassuolo formasını giyen Kaan Ayhan için görüşlerini sürdüren siyah beyazlar İtalyan ekibiyle de her konuda anlaşmaya vardı. Fotomaç'ın haberine göre Beşiktaş yönetimi büyük pazarlıklar sonrasında yirmi altı yaşındaki savunma oyuncusunu bir sene kiralamak için Sassuolo ile el sıkıştı. İtalyan temsilcisiyle yapılacak olan kiralama sözleşmesine üç buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonu da konulacak. Tarafların işi resmileştirmesinden hemen ardından Kaan'ın önümüzdeki hafta başında İstanbul'a gelerek kendisini siyah beyazlı ekibe katacak sözleşmeye imza atacak. Beşiktaş yönetici Emre Kocadağ da önceki gün yayıncı kuruluşa yaptığı açıklamada Kaan Ayhan listemizdeki oyunculardan biri diyerek bu transfer için uğraştıklarını resmen açıklamıştı. İtalyan basını da Kaan'ın Beşiktaş ile anlaşmaya vardığını duyurdu. Haberde Sassuolo'da iyi bir sezon geçirmesine rağmen Kaan Ayhan'ın anavatana dönmeye hazırlandığı ifade edildi. Yıldız savunmacıyı Galatasaray ve Fenerbahçe'nin istediği ancak Kaan'ın Beşiktaş'ı istediğini ve iki kulüp arasındaki son anlaşmanın beklendiği de vurgulandı. Arsenal Muhammed Elneny kararını verdi. İki haftada dört puan toplayan siyah beyazlar bir yandan da transfer çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak Batshuayi kadrosuna katan Beşiktaş'ta sürpriz bir isim gündeme gelmişti. Beşiktaş'ın Arsenal formasını giyen Muhammed Elneny için devreye girdiğini iddia etti. İngiliz basında yer alan haberde Arsenal'in Mısırlı futbolcu için kararını verdiği de iddia edildi. Yani Muhammed Elneny Arsenal'de kalacak. Adem Ljajic'e de İtalya'dan talip var. Beşiktaş'ın kadro dışı bıraktığı Adem Ljajic'e İtalya Serie A'dan teklif geldi.
Beşiktaş'ın yeni sezonda kadro düşürmede Adem Ljajic'i elden çıkarmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sırp orta saha şu ana kadar gelen teklifleri kulüpten ayrılmak istemediğini belirterek geri çevirmişti. Beşiktaş yönetimi de buna karşılık Adem Ljajic'i kadro dışı bıraktı. Sky Sports'un haberine göre Serie A ekiplerinden Sampdoria, Ljajic'i kadrosuna katmak için Beşiktaş ile temasa geçti. İtalyan kulübü Ljajic'in temsilcileriyle de görüşmelerini sürdürüyor. Sampdoria teknik direktörü tercih ettiği dört iki üç bir dizilişinde Ljajic'in orta sahadaki esnekliğinden faydalanmak istiyor. dört iki üç bir geçen sezon Sergen Yalçın'ın da Beşiktaş'ta zaman zaman kullandığı bir dizilişti. Sergen Yalçın takımı bu dizilişle sahaya sürdüğü maçlarda Ljajic'e genellikle forvet arkasında görev vermişti. Eğer transfer gerçekleşirse Ljajic sekiz yıl forma giydiği Serie A'ya geri dönmüş olacak. iki bin onda Partizan'dan Fiorentina'ya transfer olan Ljajic, İtalya'da Inter, Roma ve Torino formalarını giydi. Beşiktaş'ta da Cenk Tosun bilmecesi. Beşiktaş'ta Cenk Tosun'un durumu belirsizliğini koruyor. Everton milli futbolcuyu göndermeye hazır. Golcü oyuncusuna alacaklarını bırakması karşılığında bonservis teklif etti. Cenk ise bu teklifi reddetti. Hatta pazarlık dahi yapmadı. Liverpool Echo'nun haberine göre Cenk Tosun'un altı sekiz hafta daha antrenmanlara dönmesi beklenmiyor. Bu yüzden Cenk için Ocak ayında bir girişimde bulunabileceği ifade edildi. Biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Liverpool'un teklifi Salah'ı kulüp tarihine geçirecek. Muhammed Salah Liverpool tarihine bir kez daha geçmeye hazırlanıyor. Yaz transfer döneminde İbrahima Konate'yi Leipzig'ten transfer eden Liverpool, Alisson Becker ve Trent Alexander-Arnold'la yeniden sözleşme imzalamıştı. İngiliz devi iki yıllık sözleşmesi bulunan Muhammed Salah da rekor bir kontrat teklifinde bulunmaya hazırlanıyor. The Athletic kaynaklı habere göre Liverpool Salah'a aylık sekiz yüz bin poundluk bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Yıldız futbolcu bu kontratıyla İngiltere'nin en çok kazanan isimlerinden biri olacak. İngiliz devi geçtiğimiz sezon içerisinde Barcelona ve Real Madrid'in ilgileneceği yıldız futbolcuyu bu şekilde takımda tutmayı hedefliyor. Eğer Mısırlı Yıldız bu teklifi kabul ederse Liverpool tarihinin en yüksek maaş kazanan futbolcusu olacak.